Arkadaşlar aldım yumurta Rico'yu. Yani zaten profilime koydum yumurta Rico'yu gördüğünüz gibi. Şimdi e, Rico kasmaya başlayacağım. Hatta etkinliklerde hani ben challenge videoları çekemiyorum. Mesela geçen kolda otuz beş rank yaptım. Frank'i kırk rank yap demişti. Ben de elli rankta. Şimdi gördüğünüz gibi zaten e, bazı kasıyorum. kırk altı rank demişti. Yani siz görmediniz kırk altı rank dediğini ama şimdi spoiler vermiş oldum. Yani şimdi Yumurta Rico'yla bir maç oynayacağım. Hemen Rico'yu şöyle bir on bir yapalım yani. O kadar. Yumurta Rico'muz var. Hemen artık e, bozu bir bin kupa yapayım. Sonra tekrar çevireceğim çarkı. Artık şansıma inşallah Rico gelir. Bir de Rico'yu bin kupa gelirse mesela çok iyi olmaz mı? Rico bence yirmi beş falan çıkabilir yani. Şöyle bir vuruş efektlerine bakayım. Aa, baloncuk yolluyor. Baloncuk gibi bir şey yolluyor yani. Beri merhaba. Beri geberdi arkadaşlar. Bota da ölmeyeyim artık. Oha. Geberiyordum ha. Abicim vurmayayım artık be. Adamın ismi niye böyle lan? Hayır ya, Lola çok güçlü oldu. Aldım. Oniklerini alan kişiyi de öldürmem lazım da o, o beni öldürecek. Ah, konuşamadım. Stres oldum. Hayır, gebereceğim. Arkadaşlar ben geberdim ki şu an. Sıkıştım çünkü burada. Aldım ya. Çok iyiydi. Şşt, El Primo hayır desem. Yumurta Rico'yu da bir koymak istiyorum ya şuraya. Aa, bu Angelo. Az önceki Angelo mu? Ha, ben bunu gebertmiştim doğru. Bu beni gebertemez yalnız. Benim bir tane vermem sekiz bin, sekiz bin diyorum ya. Çok fazla vuruyor işte. Ha, gebereceğim ama. Tamam, dokuz yükle beni öldüremez diye düşünüyorum. Şöyle. Bir yüklü Squeak. Geberecek. Şurada biliyorum.
Çok kolaydı. Şöyle Yumurta Rico'nun kazanma animasyonunda böyle. Aa! Rico ile bir savaş yapınca zaten çok güzel bir pin veriyormuş. Ya da ben Yumurta Rico'yu aldığım için mi acaba? Evet arkadaşlar, böyleydi videomuz. Ee, görüşürüz artık.